Selamünaleyküm değerli din kardeşlerim, Müslüman kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu birsin ya Rabbi. Allahümme salli ala seyyidina nebine Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli din kardeşlerim, Peygamber Efendimiz gibi namaz kılalım. Allahümme salli ala seyyidina nebine Muhammed. Efendimiz gibi abdest alalım. Efendimiz gibi Kur'an-ı Kerim okuyalım. Efendimiz'e bakarak örnek olalım. Efendimizin yaptığı hal ve hareketlere bakalım. Efendimiz gibi yapalım. Efendimiz cami adabını nasıl bize uygulamışsa, nasıl göstermişse biz de öyle yapalım değerli din kardeşlerim. Efendimiz'i bir bakarak taharetimizi, tuvaletimizi, banyolarımızı güzel yapalım değerli kardeşlerim. Efendimiz'e bakarak dost doğru namaz kılın buyuruyor. Biz de öyle olalım değerli kardeşlerim. Efendimiz'e bakarak Allah'ımızı görelim değerli din kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu bilsin ya Rabbi. Efendimiz'e bakarak çok sabırlı olalım. Efendimiz'e bakarak, örnek alarak yemek adabı, giysi nasıl giyiliyor, konuşması nasıl, sohbeti nasıl, Efendimiz'e bakarak öğrenelim değerli din kardeşlerim. Elhamdülillah. <clears throat> Her şey Efendimiz'e bakarak, yani Kur'an-ı Kerim'e bakarsak Efendimiz'i tıpatıp karşımızda buluruz. Elhamdülillah. Anlayarak, samimi olarak ama gerçek olarak Allah için samimi olarak Efendimiz'i anlayalım değerli din kardeşlerim. Beş vakit namazlarımızı kılalım. Abdestlerimizi doğru alalım kardeşlerim. Birlik beraberlik olalım, samimi olalım, dost olalım. Küfür söylemeyelim. Ağzımızı ve dilimizi bozmayalım. Doğru sözler, doğru kelimeler söyleyelim. Ağzımızdan doğru güzel kelimeler çıksın. Değerli din kardeşlerim. Allah'ımıza kul olalım. Kulluk görevimizi yapalım. Sıkıntı dert Cenab-ı Allah vermesin bizlere ya Rabbi. Allah'ım sen affet, sen bağışla bizlere ya Rabbi. Cenneti kazanalım. Cennete girecek yolları arayalım. Ahireti kazanalım. Sorgu suale verecek sorgularım, cevaplarımızı aklımıza getirelim ve doğru vermeye Rabbim bizlere nasip eylesin. Amin. Kardeşlerim, ezanı dinleyelim. Efendimiz bize ne buyurmuşsa, ne öğretmişse alalım, öğrenelim, öğretelim değerli din kardeşlerim. Elhamdülillah. İnsan olalım, Müslüman olalım, din kardeşi olalım, sünneti yapalım kardeşlerim. Sünneti terk etmeyelim. Sünnet çok değerli, çok önemli. Elhamdülillah. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm kardeşlerim.